Heh, buldum. Sorular burada işte. Dağınıklık için özür dilerim hocam. Sabah evden biraz telaşlı çıktım da. Masamda ne varsa öyle gelişigüzel tıktım çantamın içine.
Sorun değil.
İlk sorumu soruyorum. Hazır mısınız hocam?
Hazırım sanırım.
Sorudan önce bir şey içmek ister misiniz? Hemen koşup aşağıdaki makineden çay ya da kahve alabilirim.
Yok, sağ ol. Ben böyle iyiyim.
Peki. Tamam o zaman. Soruyorum ilk sorumu.
Akşam olmadan sorarsan sevinirim. Çok fazla vaktim yok çünkü.
Burcunuz nedir hocam?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Maraz Ali'nin karakter analizini yaparken belki burcundan yola çıkarak bazı karakter özelliklerini bulabilmek adına... Ben de şimdi fark ettim. Gerçekten çok saçma bir soru oldu bu. Özür dilerim hocam. Hemen diğer soruya geçiyorum.
Ne haber lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya ne yapıyorsun? Aynı bir şey yok. Ne haber? Koyduk tabii oğlum. Koyacağız tabii.
Koymuşum vallahi abi.
Koyacağız tabii oğlum.
Helal olsun.
Sen ne yapıyorsun lan?
Güneşi tutsam ellerimle, koparıp atsam bir yerlere, bir yabancıyım ben bu şehre. Ağlarım her gece aynı yerde, bir yağmur oldum dün gece. Sensizlikten oluyor bazen, karanlıktan Kaçarken sessizlikten bazen karanlıkta kaçarken sessizlikten bazen karanlıkta kaçarken sessizlikten bazen karanlıkta kaçarken.